Selamlar, selamlar. Daha önce de konuştuğumuz gibi bu hafta en sonunda bir tanıtım videosu çekeceğiz. Benim bütün bu yeteneksizliklerime rağmen artık bunu bir öğrenmenin, yapmanın zamanı geldi diye düşündüm. O yüzden de bugün sağ olsun Onat'ı çağırdık gene. Onat bize bu tanıtım videosunda yardımcı olacak. Bugün ne tanıtacağız? Bugün size Audient markasının en son çıkan ses kartı EVO 16'yı tanıtacağız. Şimdi Audient'ı zaten hani birçoğunuz belki biliyorsunuzdur. Daha önce de bir takım kartları vardı. ID4, ID 22, ID44 falan gibi. Yani bunlar zaten ev kullanıcılarına yönelik oldukça güzel kartlardı. Daha sonrasında bir Evo serisi yaptılar. Bu Evo serisinde de işte iki çıkış, bir tane de galiba 8 çıkış bir kartları vardı. En sonunda da daha büyük proje stüdyoları ve stüdyolara hitaben bir tane EVO 16 yaptılar. Şimdi bu EVO 16'yı bize tabii ki Türkiye distribütörü Akalın Müzik temin etti. Bu arada aklınıza da bir şey gelmesin. Yani bu tanıtım videolarını çekerken yani bunlardan para falan almıyorum. Yani şimdi birçoğunuz öyle, yani herif gene para almış falan. Yani yazmayın öyle şeyler. Gerek yok çünkü almıyorum. Hakikaten almıyorum. Sadece burada tanıtım videolarında kendi kullandığım ve beğendiğim aletleri tanıtıyorum. Yani nereden geldiği, nasıl geldiği falan hiç önemli değil. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Bu arada biz bu kartı A stüdyomuzda kullanmaya başladık. Aşağı yukarı da bir haftadır filan stüdyoda kullanıyoruz. Oldukça da memnun kaldık. Şimdi ben kartı ilk elime aldığım zaman hissettiğim şey şuydu. Kart bir kere son derece güzel bir kutuyla geliyor. Yani case'i çok güzel. Üstündeki bu yapı ve ağırlığı ve işte o metalin sağlamlık hissiyatı oldukça güzel. Yani Audient zaten hani İngiliz firması aslında ve İngiliz firmaları genelde güzel cihazlar yaparlar. Böyle ağır cihazlar yaparlar. Dediğim gibi kart oldukça güzel. Ona 24 in 24 out bir kart. Yani 16 yazmasına rağmen aslında bu kart 24 in 24 out bir kart. Bunu mesela işte stüdyonuzda davul kaydı yaparken, multi müzisyenle bir kayıt yaparken, nedir işte bir orkestra kaydederken, live işlerinizde, ki live işlerinizde bir özelliği daha var, o da çok güzel bir özellik. Kart aynı zamanda standalone, yani bilgisayara bağımsız olarak çalışıyor. Bilgisayara bağladığınız zaman da arkasından bir USB-C ile bilgisayarınıza bağlanıyor ve o şekilde çalışıyor. Buna şimdi bu Evo serilerinde son dönemde çıkan güzel bir özellik vardı. Bu auto gain yapıyor alet. Yani gain stage'ini tek düğmeye basarak kendi üzerinden halledebiliyorsun. Bu da güzel bir özellik koymuşlar üzerine. Evet, şimdi kart üzerinde de yazdığı gibi Evo 16 yazıyor ama aslında bu kart dediğim gibi 24 in 24 out bir kart. Nedir? 8 analog in, 8 analog out ve ADAT formatıyla, ADAT Optical formatıyla 16 in out dijital var üzerinde. Bunun dışında iki tane çok kaliteli mikrofon preamp var üzerinde. Ve bütün kontrolü Motion User Interface adıyla yeni bir kontrol çıkartmışlar. Ön tarafından her şeyini kontrol edebiliyorsunuz kartın. Bu da oldukça güzel bir özellik. Standalone modunda da çalışıyor dediğim gibi. Özellikle mesela diyelim ki bir proje stüdyonuz var veya kendinize ait bir stüdyonuz var. İşte kendi kendinize davul kaydetmek istiyorsunuz. İşte bu aleti kurduğunuz zaman o auto gain özelliğiyle hiçbir şey bilmeseniz bile, yani gain nasıl yapılır kayıt sırasında, hangi level'da çalışmalıyım falan gibi sorunları da direkt olarak kendi üzerindeki auto gain ile çözmüş durumda. Bence bu oldukça büyük bir avantaj özellikle yeni başlayan arkadaşlar için ve çok daha önemli bir durum daha var bu kartta. Bu kart fiyat performans olarak şu anda bence piyasadaki en iyi kart. Onu söyleyebilirim. Nedir muadilleri, rakipleri? Focusrite, PreSonus falan gibi onların da 16-24 in-out kartları var. Ama bu onların arasında fiyatıyla gerçekten fark yaratan bir kart. Bu kadar özelliğe, bu kadar fiyat performans özelliği koyabilmek bence oldukça büyük bir başarı. Zaten onlar da bu şekilde pazarlıyorlar kartlarını. Şimdi bu kartın üzerinde kendine ait bir yazılımı var. O da size kartla birlikte bedava olarak geliyor. Kartımız tamamen Macintosh ve Windows bilgisayarlar için uyumlu. Aynı zamanda Apple Silicon desteği de var. Yani yeni çıkan Apple Silicon için driverları da yazılmış durumda. Ki bu oldukça önemli bir avantaj diye düşünüyorum. Geldik kartı şöyle bir tanıyalım. Ön yüzünü bir tanıyalım. Şimdi ön yüzde gördüğünüz gibi iki tane burada Mic Line Instrument girişi var. Bunlardan seçim yapabiliyorsunuz kendi üzerinden kartın. Nedir? Yani şurada mesela birinci kanalı seçiyorum. Seçtiğim zaman şu anda mesela Instrument'a geldi. Ön panel çok son derece şık, son derece sade. Üzerinde çok güzel bir LCD ekran var ve işin büyük kısmını şu gördüğünüz knob'la yapıyorsunuz. Yani bunu çevirerek, üzerine basarak ayarlara falan buradan ulaşabiliyoruz. Ne var bunda başka anlatabileceğimiz? Ön yüzde her şey o kadar pratik yapılmış ki mesela birinci kanala gelip bastığın zaman direkt birinci kanalın volümünü buradan ayarlayabiliyorsun. Tekrar diyelim ki 48 volt Phantom Power ihtiyacın oldu. Birinci kanala geliyorsun. 48 volta basıyorsun. Phantom Power'ı açtı şu anda. Ayrıca bunların hepsini kartın kendi yazılımından da yapabilme şansın var. Bence çok güzel özellik. Bu iki tane giriş buradaki, bunlar aynı zamanda JFET girişleri. Yani bir daha önceki ID kartlarda da görmüşsünüzdür Audient'ın. Oldukça kaliteli DI kayıt yapmanızı sağlayabilecek inputlar bunlar. Oldukça başarılı buluyorum ben bunları. Bunun dışında burada iki tane kulaklık preamp'ımız var. Bu kulaklık preamp'lar birbirinden bağımsız olarak çalışıyor. Yani birinci kanalda sen kontrol odasında kendini dinlerken ikinci kanalda ikinci kulaklık amfisinden içeriye bir mix göndererek içerideki sanatçıya ya da işte kayıt eden kimse ona ayrı bir mix gönderme şansın var. Ki bu da çok güzel özellik. Evet, şimdi bu kartın en büyük esprilerinden bir tanesi biliyorsunuz üzerine koydukları bu auto gain tuşu. Bu yeşil olan tuş. Ne yapıyor bu tuş? Şöyle mesela diyelim ki kendi kendine kayıt yapıyorsun ve biraz da acemisin. Hani level'lar nedir ne değildir bilemiyorsun. Okey.
Yapman gereken çok basit. Birinci kanal diyorum. Basıyorum üstüne. Tekrar birinci kanal deyip bir daha basıyorum. Ve şu anda alet gelen sinyali düzgün bir kayıt seviyesine ayarlamaya çalışıyor. Tabii şu anda ayarlayamıyor çünkü arkadan herhangi bir bağlantımız yok. Şu anda direkt sadece elektriğe bağladım ben kartı. Ve bu tabii ki çok pratik bir durum. Özellikle mesela kendi kendine davul kaydı yapıyorsun, bir şey yapıyorsun. 8'ine birden bu işlemi uygulayabiliyorsun. Şimdi buradan çıkıyorum. Mesela burada bu tuşa bastığım zaman buradan diğer ayarlara da ulaşabiliyorum. Anlatabiliyor muyum? Mesela output'umun volümünü ayarlıyorum monitörlere giden. Tamam mı? Basıyorum tekrar. Basılı tuttuğum zaman burada settings'ler, işte diğer bütün ayarlar hepsi burada mevcut. Buradan da istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Aletin üzerinde çok güzel bir talkback esprisi koymuşlar. Talkback'i herhangi bir kanala mikrofon girerek kullanabildiğin gibi mesela diyelim ki bir MacBook Pro ile kaydediyorsun. Biliyorsunuz MacBook Pro'ların üzerinde birer tane mikrofon oluyor genelde. O mikrofonu da alete yönlendirip onu da talkback olarak kullanabiliyorsun. Yani bu sana ne sağlıyor? Mesela aldın portable bir recording yapacaksın. İşte gittin arkadaşının evine kartla birlikte. Bunu direkt mesela talkback olarak Macintosh'un üzerinden kullanabilirsin gibi düşünelim. Aletin ön yüzü aşağı yukarı bu şekilde. Oldukça sade, şık. Her türlü özelliği var. Daha detaylarına bakmak isterseniz tabii manual'ını da bir incelemekte fayda var. Aletin arka yüzüne geldiğimiz zaman demin dediğim gibi alette 8 tane preamp var. Bunlardan 2 tanesi önde, 6 tanesi arkada. Burada line output çıkışlarınız var. Bunlardan 1-2 direkt monitör output olarak çıkıyor. İstersen aletin üzerinden yönlendirme yaparak 3-4'ü de ikinci bir monitör setin varsa alt olarak yönlendirebiliyorsun. Bu da çok güzel bir özellik. Aletin üzerinde diğer dijital aletlerle birbirine bağlamak ve clocking'i sağlamak açısından bir tane word clock var. Bu da çok büyük bir artı. İşte diğer başka bir dijital aletin var. Diyelim ki başka bir dijital preamp'a bağladın. In and out'un yetmedi. Bunun üzerinden onu da bağlayarak işte böyle jittering falan gibi bir takım dijital aksaklıkları buradan giderebiliyorsun. Bunun dışında aletin üzerinde SPDIF ve optical olarak ayarlanabilen 16 tane digital in ve out var. Mesela diyelim ki bir preamp'ım var. Gene dijital. İşte buradan aleti expand edebiliyorsun. Yani ekstradan bir 16 in 16 out daha ekleyebiliyorsun karta. Nefis bir özellik. Yani hani bu 16 ne kadar çok input ve out'un varsa bana göre o kadar iyi oluyor. Yani bunun dışında mesela stüdyonda hardware cihazlar kullanıyorsun. İşte son kaydını dijital olarak başka bir medyaya atmak istedin. Gene bunları kullanarak bunu da sağlayabilirsin. Üzerindeki preamplar oldukça güzel preamplar. Değerleri de oldukça iyi. Şimdi size birazdan değerlerinden de bahsedeceğim onun. Mesela preamplar 58 dB gain verebiliyor. Bunun dışında 121 dB dinamik range'e sahip ki bu çok ciddi bir değer. Onu söyleyeyim. Yani çok ciddi derken muadili olan kartlarla kıyasladığınız zaman bu oldukça iyi bir değer. 121 dB.
Bunun dışında benim en çok beğendiğim özelliklerden biri preampların çok sessiz olması. Yani 127.5 eksi 127.5 dB noise to ratio'su var aletin ki bu çok ciddi değer. Aynı zamanda üzerindeki yazılım üzerinden de latency free bir kayıt yapabiliyorsunuz. Yani gerçi tabii bunlar hep yalan oluyor. Yani latency free, işte hiç latency yok falan gibi bir şey olamaz. Neyi ne kadar neye bağlarsan arada ne kadar alet varsa mutlaka latency yapacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında aletin üzerine bir de loopback özelliği koymuşlar. Bu loopback'le bilgisayarınızdan gelen sesi aletin içine döndürüp tekrar aletten bilgisayarınıza geri aktarma şansınız var. Yani mesela işte Twitch açtın, geyik yapıyorsun, oradan müzik dinleteceksin. İşte hani bunları sağlamak açısından veya YouTuber'sın veya canlı bir stream açtın. Bence bunlar önemli özellikler. Evet, şimdi geldik Evo'nun arayüzüne. Çok güzel bir arayüz yapmışlar. Burada gördüğünüz gibi mikrofon inputlarımız, burada DAW dönüşlerimiz var. Buradan kulaklığa mix göndermek istediğin zaman işte birinci mix, QA, QB, QC, yani 4 tane ayrı mix gönderme seçeneği koymuş. Burada şurada bastığınız zaman optical outputlarımızı, inputlarımızı görebiliyoruz. Şurada şöyle benim ekrandan dolayı biraz küçük görünebilir ama yani her şeyi buradan istediğin gibi görebiliyorsun. Kapatalım. Mesela burada sadece DAW dönüşlerimiz var. Yani sizin DAW'unuzdan buraya geri dönen sinyalleri görebilirsiniz ve bunları buradan ayarlayabilirsiniz. Bunun dışında mesela şurada settings ekranından routing kısmı var. Bu routing kısmı da çok güzel. İstediğin şeyi istediğin yere yönlendirme şansına sahipsin. Mesela stereo 1-2'yi diyelim ki ben QA'ye gönderdim. Stereo 3-4'ü işte ne bileyim 3'e 4'e gönderdim. Atıyorum şu anda öyle. Yani istediğiniz gibi buradan kontrol edebiliyorsunuz ki bu çok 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 güzel bir özellik. Burada dijital inputlarımız var. İstiyorsanız dijital inputları direkt SPDIF olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani mesela iki kanallı bir cihaza mixinizi kaydetmek istiyorsunuz. Dijital input'u olan ya da output'u olan, işte output'u olan, buradan onu da yapabilirsiniz. Dijital input mesela işte buna bir dijital iki kanal bir alet bağladığınız zaman mesela buradan da seçebiliyorsunuz. Biliyorsunuz 16 tane var demiştik üzerine. Birinci ve ikinci portlar bunu gösteriyor. Yani 8-8 olarak görünüyor. Digital outputs var. Burada default clock source var. Yani aletin nereden senkronize alacağını, sinyali alacağını gösteriyor. Default yani direkt internal bu sanıyorum. Dijital var. Digital clock. Bir de dijital 2. Yani arkadaki portlar bunlar gene. Mono mode'da left, center ve right göstermiş. İşte mono modda nereden çift kanal aldım? Mesela mono right'tan gelsin istiyorsun. Onu ayarlıyorsun. Burada dim için, yani bastığın zaman eksi 20 eksi kaç dB düşüreceksen dimini ayarlayabiliyorsun. Buradan alt speaker'ının eğer kullanıyorsan ikinci bir speaker, onun Level'ını ayarlayabiliyorsun. İşte buradan istediğin gibi dijital output'ları, dijital input'ları, talkback'ini yönlendirebiliyorsun. Mesela talkback'i nereye göndermek istiyorsan buradan seçiyorsun. İşte mic 1'den gelsin veya dijital 1'den, işte senin bir preamp'ın var ekstradan. Oraya bir mikrofon taktın, oradan gelsin istiyorsun. Oraya yönlendiriyor. Hakikaten çok güzel yapmışlar yani, şimdi kabul etmekte fayda var. Burada tekrar mesela mic inputlarımıza gidiyoruz. Mesela bunlara label verdiğiniz zaman diyelim ki mesela bu ne olsun? Gitar olsun. İşte gitar dediğin zaman direkt bu cihazın üzerindeki ekranda da gitar olarak görünüyor. Ki bu da çok güzel bir özellik. Bunun dışında ne yapmışlar? Onları da söyleyeyim size. Bunun dışında şöyle kapatalım hepsini. Şu anda sadece DAW'u görüyoruz. Neler var? Şuradan tekrar settings'e geldiğimiz zaman bakalım bir şey eksik kaldı mı? Hayır, burada da yok. Tamamdır. Cue'larımız var dedik. Şeyde bir setup, şu anda siz ekranda göremiyor olabilirsiniz. Setup seçeneği var gene üstteki menülerde. Optical veya clock seçeneği var. Yani dijital clock'un gitmesi için. Input routing'ini buradan seçebiliyorsun ve güzel bir özellik olarak da mesela bu yaptığın şeyi Save Mixer Configuration diyorsun. Atıyorum işte dingil 1 olarak kaydediyorum ben. Mesela bir daha aynı session'a denk geldiğin zaman dingil <laughs> dingil biri geri çağırarak dingil biri geri çağırarak şey yapabiliyorsun. Burada help seçeneği var. İstiyorsan update'leri kontrol edebiliyorsun. İşte ben demin cihazı açarken bir firmware update yaptı. Veya direkt knowledge base, yani buradan bir takım dokümanlara ulaşabiliyorsun. Audient'ın kendi sitesinden işte hangi cihazı istiyorsan, ki bizimki 16 basalım mesela. İşte driverlar, çok sorulan sorular, setup'lar filan falan. Baya baya güzel bir arayüz de yapmışlar. Cihazı kendi üzerinden full kontrol edebildiğiniz gibi buradan da istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz ki ben bu routing özelliklerine bayıldım. Mesela buradan da ne istiyorsan onu seçebiliyorsun. Mesela işte bu function tuşuna hangi şeyi atarsan onu seçiyor buradan da. İşte talkback off dedi. Dim, cut, alt, monitor, hepsini buradan seçebiliyorsun. Kart aşağı yukarı böyle. Tabii aldığınız zaman, incelediğiniz zaman daha bir sürü özellik de göreceksiniz ama ben şöyle düşünüyorum. Kart özellik olarak ve yapısal olarak gerçekten güzel bir kart. Rakipleri ne var? Focusrite var, PreSonus var. PreSonus'un kartlarını çok tanımamakla birlikte Focusrite'larla ilgili biraz bilgim var. Değer olarak Focusrite'lardan biraz daha üstte ve bence işin en güzel tarafı fiyat performans. Yani bu kart şu anda oldukça hesaplı ve güzel bir fiyata satılıyor. Yani böyle çok saçma sapan bir şey alacağınıza hani böyle bir şey alıp şu anda tam olarak fiyatını bilmiyorum. Türkiye distribütörü Akalın Müzik. Bu arada ben kendilerine tekrar teşekkür ederim. Bize bu şansı tanıdılar. Cihazı gönderdiler. Ve biz bununla ilgili bir video çektik. Akalın Müzik'le irtibata geçip cihaz hakkında daha fazla bilgi de alabilirsiniz. Fiyatlar konusunda da sayfalarından bakabilirsiniz ama bildiğim kadarıyla fiyat oldukça ve oldukça düşük. Yani oldukça iyi bir fiyata satılıyor kart. Muadillerine göre ve bence işte speklerine baktığın zaman işte noise to ratio'su, dinamik aralığı gibi şeylere bence diğer kartlardan bayağı bir üstte görünüyor açıkçası. Benim şimdilik kartla ilgili söyleyebileceğim şeyler de bunlar. Daha fazla detaylı bilgi almak istiyorsanız akalınmuzik.com adresinden istediğiniz bilgiyi alabilirsiniz. Ben linki de bırakacağım. Önerir misin? Kesinlikle öneririm. Hem yapı olarak, hem software olarak, hem özellikler olarak, hem spekler olarak denemenizi öneririm. Bu hafta Evo'yu hep beraber tanımış olduk. Bununla ilgili bir takım kayıtlar da yaptım ben, davul kayıtları. Onları da sizle paylaşmak istiyorum ama onu daha henüz tam formüle edemedim. Nasıl yapmam gerektiğiyle ilgili çok bir fikrim yok. Onu da inşallah yapacağım. Ben kartı dediğim gibi aşağı yukarı bir hafta 10 gündür kullanıyorum. Anormal memnunum. Bakın çok samimi söylüyorum bunu. Çok güzel. Bütün işimizi görüyor A stüdyomuzda, kayıt kısmında. Inputları, outputları, routingleri, dijital bağlantıları çok ideal bir kart. Düşünmenizi öneririm. Gerçekten öneririm. Yani dediğim gibi ben kullanmadığım hiçbir şeyi tanıtmak istemiyorum. Tanıtmıyorum da zaten. Türkiye distribütörü Akalın Müzik kartın. Onların sayfasına girerek oradan da fiyatlarına ve ödeme şekillerine bakabilirsiniz. Evet, bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.